Uzun bir aradan sonra herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Gayet sağlıklısınızdır. Zamanınız güzel geçiyordur. Ben de bir süre ara vermiştim YouTube'a. Ama tekrardan dönmeye karar verdim. Bir iki cihaz takibi yaptım. Ve tanıtmak için yeni bir ürün buldum. Bugün sizlere A yüz bir'den aldığım Piranha'nın kablosuz klavyesi var. Onu tanıtacağım. Bir kutu açılışı yapacağız sizle beraber. Bunu da kamera karşısında göstereceğim. Bakalım cihaz nasıl, ee, nasıl bir kolaylık sağlayacak bize, alınır mı alınmaz mı, fiyat vesaire bilgisi, kargo süreci, her şeyi anlatacağım size. Bilginiz olsun. Ee, cihaz bu şekilde kutulandı. Normal A yüz birin bantı var. Ee, ben P T T kargo ile getirdim. Kargo sürecinden bahsedeyim. Ee, kargo süreci iki gün sürdü. Ee, transfer merkezinden zaten gelişi çok kısa bir süreçte oldu. Ee, önemli olan bir an önce kargolaması. A yüz bir bu konuda kargolamayı hızlı bir şekilde yapıyor. Ee, ben de P T T Kargo ve Aras Kargo iki seçenek vardı normal online mağazacılık sitesinde. P T T Kargo'yu seçtim ve cumartesi günü dün elime ulaştı. Bugün de açılışını yapacağım, tanıtımını yapacağım sizlere. Ee, kutusu normal. Hani çok bir şey beklenemez. Ee, ben lafı fazla uzatmadan yakın çekimli işlemlere başlayacağım. Öncelikle kutu açılımını gerçekleştirelim. Daha sonrasında göstereceğim size. Şu şekilde. Bıçak kesmiyor abi diyecekler. <laughs> Evet, açılışı yaptık. Şimdi yakın çekimle bakalım kutunun içinden neler çıktı. Evet, kutuyu açtık. Bu şekilde. Önce içinden şöyle bir iade formunu göstereyim. Bize bu işte sipariş numaramızı yazıyoruz şu şekilde iade etmek için. E, altında bedene mi uymadı, eksik mi geldi vesaire, buna göre e, bir form oluşturmuşlar. Bunu teslim edildi. E, iadenin süreci de on dört günmüş. Bu şekilde doldurarak teslim edeceğiz, bilginiz olsun. Şurada şu şekilde yazıyor. E, daha sonra ürün adı kodu bu kısımda var. Adını soyadınız, imzanızı, bu şekilde işlemi yapabiliyorsunuz. Umarım iade etmeyiz. Kutu başka herhangi bir şey çıkmadı. Onu kaldırıyorum şimdi. Asıl ürünümüze geçelim. Şimdi ürünümüz bu. Wireless Keyboard yirmi üç yetmiş beş kodlu. E, şu altta zaten Bluetooth'la bağlantı olduğunu söylüyor. E, Windows'la çalışabilir, uyumlu, iOS'la uyumlu ve Android'le uyumlu. Q klavye, bilginiz olsun. Multimedya tuşlarından bahsetmiş. Harici şöyle bir bakalım. Neyi var, neyi yok. Herhangi bir şey yok. Şimdi ben bir kutu açılışına geçeyim artık.
Biraz bu kutu açılışlarını narin yapmam. <laughs> Direkt dalarım. Çünkü onun bir heyecanı vardır. Bakalım ne çıkacak içinden. İyi salatalık koymamışlar. <laughs> Şimdi kutumuz bu şekilde jelatinli geldi. Şimdi jelatinini söküyorum. İçinden bir garanti belgesi çıkacak. Ona bir bakalım. Evet. Bayağı padişahın fermanı gibi açılıyor. Şimdi ne varmış? Bizim görebileceğimiz, bizi ilgilendiren bir garanti vardır. Garantisi tam şu şekilde şurada gözüküyor. iki yıl bir garantimiz var. Bunu da öğrenmiş olduk. Diğeri zaten kullanım mekanizması vesaire. Boş tatavalar. Gelelim klavyenin malzeme kalitesine. Şimdi klavyeye baktığımda çok öyle müthiş kaliteli bir klavye değil. Hani beklemeyin. Şurada bir on off tuşu var. Bunu zaten Bluetooth'ta bağlayacağız. Türk klavye diyor, T R diyor. Q klavye olduğu için. Şurada Çin malı olduğunu gösteriyor. Harici biraz şeye benzetmişler. MacBook'ların klavye veya iMac'lerin klavyesine benzetmişler. Yani öyle bir kopyalama var sanki. Harici klavyenin şöyle tuş takımına basıyorum. Yani işimizi görür. Görmez değil. Hani onu söyleyeyim. Hani çok böyle oyun moyun oynanacak bir klavye değil. Sadece işte ben hani ne için aldım onu anlatayım. Belki siz de o şekilde düşünüyorsunuzdur. Ee, bilgisayara veya televizyona Smart T V'si olanlar hani rahat yine yapar da. Hani belki diyeceksiniz ekran klavyesini abi yapabilirdin diye. Ben biraz daha manuel takılmak istedim. Ya dedim şimdi ekran klavyesiyle tık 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 yapmayayım. Zaten kablosuz mouse'umuz var. Bir de kablosuz klavyemiz olsun dedim. Hani böyle dizi film izlerken kalkıp kalkıp gitmeyelim yerimizden. Oturduğumuz yerden işlem yapalım dedim. Şuraya da dikkat ettim. Apple, Android, Windows diye de yazmışlar. Şimdi bir de cihazın bir açılışını yapalım. Şuradan aktif edeceğim. İnşallah. Heh. Connect demiş. Bağlantısını yapıyor galiba. Bir bakalım. Bir bağlayalım bakalım bilgisayara. Evet. Ne sürpriziyle karşılaştım. Gördüğünüz gibi pil koymamışlar. Ayıptır değil mi? Gerçekten ayıp ya. Bir insan iki liralık pili koymaz mı şuna? Şimdi bir pil takacağım. Geleceğim tekrardan. Evet sevgili dostlar, pili aldım. İki tane kalem pille çalışıyor şöyle ince. Zoom'da yapmak. Heh. Şimdi şu şekilde yerleştirelim de. Aktif ettim. Şurada ışığımız yandı. Şimdi bir bilgisayara bağlantısını sağlayalım.
Search yapalım. Bakalım çıkacak mı? Umarım görür. Hadi bakalım. Şu an cihazımız hazır deniyor. Hemen oradan bir aktif oldu. Sayfayı açacağım. Kullanmaya başlayacağız bakalım. En azından size de kullanımla alakalı hani nasıl, hızlı mı, yavaş mı onu da anlatayım. Evet, sağda da zaten cihazın hazır olduğunu söyledi. Ben şuraya bir ufaktan başlayayım. Mesela YouTube diyelim. İyi, tepkileri fena değil. Tamam. Şurada bir Word dosyası açmayı düşünüyorum şimdi. Şu an daha çok tepki mekanizmasına bakmak istiyorum. O yüzden bir Word, Excel vesaire hani bu tip uygulamalar üstünden bakabilirsek daha iyi olacak. Şu an bilgisayarda da biraz şey var ama. Biraz hızlı yazıyorum geçişlerde. Şöyle silme vesaire tuş takımının tepkisi nasıl onu görmek istedim. Fena değil arkadaşlar. Hani hızlı yazında donma, kasma veya takılma, D P I'inde gecikme yaşanmıyor. D P I hakkında bir bilgi verilmemiş. Kutuda da yine bir bakıyorum ben ama hani gözüme çarparsa onu size söyleyeceğim. Evet, baktığımda herhangi bir D P I bilgisine rastlamadım. Ama genel anlamda hızı gayet güzel yazılabiliyor. Biraz malzeme kalitesi kötü olduğu için çok yüklenmeye gelmiyor. Daha çok e, kadınlarımız kullanırsa daha iyi olacak. Çünkü bizim eller biraz malum. Yani çok yüklenmeye gelmez. Hani narin bir cihaz. Kullanılabilir bir cihaz. Özellikle ofiste falan böyle e, biraz hani kablo sıkıntısından kurtulmak isteyen için e, fiyat performans alayım derse alır. Güzel bir şekilde idare eder. Yani mükemmel bir cihaz mı? Yani elli liraya daha iyi bir klavye varsa alın derim yani. Ama şu şey hoşuma gitti. Yani tipik işte iOS uyumlu cihazlarda iMac'lerin klavyesi de bu şekilde. Tabii bunun malzeme kalitesinden dolayı bayağı bir eksiye düşüyor. Klavyemiz bu.
Bir özet geçeyim. Bağlantısı şurada, pil çıkmıyordu. Kalem pil iki tane olacak. Sonra buradan on off tuşunu açacağız. Connect diyeceğiz. Bilgisayardan da Bluetooth bağlantısıyla bağlantıyı sağlayacağız. Şurada zaten bağlantı olduğunda yanıp sönüyor. Bu şekilde. Klavye takımı zaten aynı. Q klavye. Harici herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Evet arkadaşlar, Piranha klavyemiz kablosuz, e, wireless klavye yirmi üç yetmiş beş kodlu budur. E, tanıtımı da bu şekilde yaptım. Hani on üstünden kaç vereceksiniz derseniz altı veririm. Daha fazlasını vermem. Yani iş görecek bir klavye. Yani çok fazla bir şey beklemeyin. Genel bilgileri de kargolama süreci iki üç günde geliyor. Fena değil, kargolaması güzel. Herhangi bir kargoyu zaten paketi açarken hasar da gözlemlenmedi. Fiyat olarak uygun. Zaten kampanyalı bir üründü. Bluetooth bağlantısıyla yaptım. Diğer bilgisayarımda Bluetooth yoktu. Daha çok da e, taşınabilir cihazlar için, yani laptopum için aldım ben bunu. İşte aldığımda bir yere götürdüğümde ve işte bu tuş takımına bir sıkıntı, zarar gelmesin diye bunu kullanayım istedim. O şekilde cihazımız bu. Anlatacaklarım bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Anlattıklarım da yardımcı olacaktır. Videolarımı izledikten sonra kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekledikçe ben bu yolda devam edeceğim. Çünkü sizin desteğiniz sayesinde bu işleri gerçekten şevkle yapıyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Herkese sevgiler.